Gerçekten yeniden merhabalar. Başlıktan da anlamış olduğunuz gibi bugün sizlere Nisan ayında severek kullandığım kozmetik ürünlerinden bahsedeceğim. Fakat fark ettiğiniz gibi, eğer fark ettiyseniz Nisan ayında sosyal medyada pek aktif değildim. Video da yüklemedim. Bunun sebebini beni Snapchat'ten vesaire takip edenler biliyorlardır. Aile içinde bir takım ciddi sağlık problemleri yaşadık ve ben bu süreçte değil makyaj yapmak, değil YouTube'a bakmak, kendimle bile çok fazla ilgilenemedim. Dolayısıyla ben Nisan ayının ilk yarısında makyaj yapabildim ve böyle dolu dolu Nisan favorilerim diyebileceğim bir video oluşturacak kadar ürün biriktiremedim. Ne demek oluyor bu? Bu kozmetik ağırlıklı değil, sohbet ağırlıklı bir video olacak. Eğer uzun videolardan hoşlanmıyorsanız, ee, sadede gel diyorsanız size şöyle bir önerim olacak. Aşağıdaki bilgi kutucuğuna bugün bu videoda bahsedeceğim tüm ürünleri her zamanki gibi yazıyor olacağım. Ama bu kez onların yanına ürünlerden bahsettiğim süre aralıklarında yazacağım. Mesela X ürününü iki dakika on yedinci saniyede anlatmışım. Böylece ne yapabilirsiniz? Direkt olarak eğer o ürünle ilgili görüşümü merak ediyorsanız ikinci dakika bilmem kaçıncı saniyeye ışınlanarak direkt olarak ürünle ilgili görüşlerimi dinleyebilir. Goy goyuma maruz kalmayabilirsiniz. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Şimdi önce Nisan ayı dedim. Nisan ayı çok sevdiğim bir ay olmadı. Neden olmadı? Çünkü ikinci yarısında babamı apar topar hastaneye kaldırdık ve ben e, evden babamı kaybediyorum diye çıktım. O kadar ağır bir gün geçirdim. Bir gün önce de babamla böyle bir değişik bir konuşma yapmıştık aslında. Onun üstüne böyle bir olay yaşanınca ben babamı kaybediyorum diye çıktım evden. Öyle bir e, gün oldu benim için. O yüzden zaten Nisan ayı çöp, <laughs> öyle söyleyeyim. E, o güne kadar güzel geçmişti ama. Sonrasında e, çok şükür babamı eve getirdik vesaire. Fakat babamın bir ameliyat olması gerekti. Onu da geçtiğimiz hafta oldu. Çok ciddi bir operasyondu. Hala şu anda evde istirahat ediyor. Neyse ki çok şükür her şey yoluna giriyor. Babam iyileşiyor gün geçtikçe. Ee, babamdan önce de anneme bir tanı konmuştu. Can sıkıcı bir tanı. Fakat sonrasında bunun e, farklı bir şey olduğunu ve göründüğü kadar ciddi olmadığını öğrendik. Ee, böyle değişik bir ay geçirdim. Mayıs ayındaysa her şey yoluna çok şükür giriyor. Şuna da bir açıklık getirmek istiyorum. İster hiç profesyonel değilsin deyin ki değilim. Asla öyle bir iddiam yok. Öyle olmak da istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Ee, ben hayatımda bir takım şeyler yolunda gitmezken veya çok aşırı yolunda giderken kameranın karşısına geçip video çekmeyi düşünemiyorum. Yani babam orada canıyla uğraşırken ben işte aman e, takipçi kaybetmeyeyim ya da ne bileyim aman Nisan favorilerim yetişsin, aman bu ayda YouTube'dan şu kadar para yatsın diye yapamıyorum. İster kendini geliştiremiyorsun, olduğun yerde sayıyorsun deyin, ister e, samimiyetsiz bulun söylediklerimi ama gerçekten böyle. Bu yüzden de dönem dönem ortalıktan kaybolabilirim. Çünkü hayat böyle bir şey. E, sağlık problemi çıkıyor, aksilik çıkıyor, paranız olmuyor, keyfiniz olmuyor, ilişkiniz bozuluyor, arkadaşınız bozuluyor. Zaten hepsi bir arada olsa hiçbir anlam kalmazdı biliyorum. Dolayısıyla şimdiden beni affedin.
Dönem dönem böyle kopukluklar olabilir çünkü hayat böyle bir şey. Neyse, konuya dönüyorum. Nisan ayında hiç atlamadığım bir adım nemlendiricim ve güneş kremim oldu. Hatta ten makyajına dair tek yaptığım şeyler bu oldu. E, hastane öncesi dönemde de hep Gosh'ın C C kremini kullandım. Başka bir fondöten falan hiçbir şekilde kullanmadım. Onu da H and M'in Beauty Blender'ıyla, H and M'in makyaj süngeriyle yüzüme yaydım. Güneş kreminden daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Yves Rocher'in S P F elli içeren, aynı zamanda yaşlanma karşıtıymış bu arada. Ben de bunu bir takipçimin uyarmasıyla fark ettim. E, güneş kremini kullanıyorum. Gayet memnunum. Ben de sivilce yapmadı, yağ bezesi yapmadı, ekstra böyle çok bir nem vermedi, yağlandırmadı. Üzerine makyaj yapsam bile makyajımı kusturmadı ve gözeneklerimi tıkadığını hissetmedim. E, bu yüzden de çok severek kullanıyorum. Şimdi bahsedeceğim ürünse Nisan ayında kullandığım tek gözaltı kapatıcısı. Abartmıyorum, bunun dışında hiçbir ürün kullanmadım. Bazen göz altlarım çok morsa eğer, koyu halkalarım çok belirginse altına bir corrector kullandım. Ya Benefit Erase Face kullandım, ya Bobbi Brown'un corrector'ını kullandım ya da tek başına bunu kullandım. Ben bunu Rossmann indiriminden yüzde elli mi yüzde yetmiş mi öyle bir indirimle aldım. on dört liraya falan gelmişti yanılmıyorsam. Ve iyi ki almışım. Önce aldığım renk koyuydu, iki yüz iki numaraydı. Sonra gittim yine Watsons indiriminden iki yüz bir numarasını aldım. iki yüz bir bendeki rengi, en açık rengi. S P F on beş içeren bir kapatıcı. Bununla B B kapatıcıyı karıştırmayın. Ambalajları birebir aynı, aplikatörlerine kadar ama B B farklı. Şu anda onu da kullanıyorum, deniyorum. E, fakat mineral çok güzel. Uzun zamandır uygun fiyatta bu kadar başarılı bir kapatıcı L A Girl dışında herhalde ilk defa kullanıyorum diyebilirim. O kadar o kadar beğendim. Bunun en sevdiğim yönü pudrayla sabitlememe gerek kalmaması. Böyle MAC Pro Longwear'e biraz benziyor ama ondan kat kat hafif, ondan daha az kurutan ve sabitlemeseniz bile çizgilere dolmayan bir ürün. Şu anda göz çevremde bu var. Böyle biraz daha aşağı doğru sürdüm. Kendiliğinden sabitleniyor ama böyle pudra pudra durmadan. E, çok beğendiğim bir ürün oldu. Yani nasıl anlatayım, nasıl öveyim bilmiyorum. Tek sevmediğim şey kapağının çok çabuk açılabiliyor olması. Dolayısıyla çantaya direkt atmamanızı öneririm eğer alırsanız. üç. Maskara. Şu anda da gözümde olan Catrice markasının All Round maskarası. Bunu benim böyle uzun bir alışveriş videomdan anımsayabilirsiniz eğer oraya kadar izlediyseniz. Çünkü sonlarda bahsediyordum, böyle yirmi dakikalık falan bir video. Bunu bana annem hediye etmişti. Bana aldığı ürünlerden bir tanesiydi. Ben elimdeki maskaralar bitmeden bir yenisini açmıyorum. Geçtiğimiz ay değil, ondan önceki ay Mart ayında inanılmaz maskara bitirdim. Yarım kalanların hepsini kullanacağım diye kendime söz verdim. Kirpiklerimi dökme pahasına da tüm maskaralarımı bitirdim. Dolayısıyla yeni maskaraları açma vakti geldi. Bu kez bunu açmıştım. Her gün bunu kullandım. Yani ne zaman makyaj yapsam bunu kullandım. Çünkü kirpiklerimden asla akmıyor. Şu anda da kirpiklerimde bu mevcut. Bu şekilde kıllı bir fırçası var. Yani plastik değil tüyleri. Bu yüzden çok sevdim zaten. Ve fırça böyle hepsini tek tek ayırıp yapıştırmadan uzatıyor. Akmıyor, dökülmüyor. Alt kirpik maskarası olarak bile kullanabilirsiniz. Nisan ayında elimin en sık gittiği allık Essence'in bu mat bitişli allıklarından yirmi numaralı allık.
Ben bunu dokuz liraya almıştım galiba gratisten, yanlış hatırlamıyorsam. B B krem, C C krem, fondöten, renkli nemlendirici gibi bir bazın üstüne uygulandığında inanılmaz kalıcı oldu bende. Bu hem koyu rujlarla şu an gördüğünüz gibi hem de daha natürel tonlarla uyumlu bir allık. Bu yüzden çok severek kullandım ve daha da kullanmaya devam ettim. Ee, bahsedeceğim oje bir kodu olan ama ismi bunların yok galiba. P altı yüz yirmi sekiz numaralı gri buz mavisi aralığında bir oje. Şu anda kameradan sanırım biraz daha mavi çıkıyor ama daha gri mavi. Bunun tırnaklarındaki duruşunu da ekranda görebilirsiniz. Eğer o klibi silmediysem buraya yerleştireceğim. Ee, ben bunu iki kat sürdüm. Üzerine Rimmel London'ın top coat'unu yani bitirici katını geçtim ve üç dört gün boyunca sabit, e, asla soyulmayan ışıl ışıl tırnaklarla yoluma devam ettim. <laughs> Cümleyi toparlayamadım. Kozmetik favorilerimden bahsettiğime göre diğer ıvır zıvıra geçebiliriz. Ee, geçtiğimiz ay ne dizi ne sinema hak getire. Yani hep izlediklerime bile zar zor baktım, takip edebildim. Onun dışında müzik dinleme şansım oldu. Ee, çok bir şey yapma şansım olmadı ama müzik dinledim her zaman. Müzik insana çok iyi gelen bir şey bence. Biliyorsunuz ki telif hakkı sebebiyle burada şarkıları dinletemiyorum ama isimlerini aşağı bırakacağım. İlk şarkı yabancı bir şarkı ve bu şarkıyı ben Gökçe'de duydum. Gökçe'nin Snapchat'inde duydum. Ee, şarkının ismini yazmış ve onu kaydettim. Ama o Rihanna versiyonunu bahsetmiş. Ben şarkının orijinal versiyonunu tesadüfen bir yerde duydum sonrasında ve aa dedim, Gökçe'nin dinlettiği şarkıydı bu. Hemen not aldım ve sürekli dinliyorum şimdi. Şarkının orijinal versiyonunu bulmak çok zor. Ee, yani YouTube'da yok. Sadece canlı versiyonu, konser versiyonu var. Ben şeyden dinledim. Turkcell Müziğin uygulamasından dinledim ve Dailymotion'da var. Linkini bırakmaya çalışacağım. İnşallah ulaşabilirsiniz. Ee, böyle beni alıp götüren yağmurlu bir günde e, loş ışıklı bir sokakta yürüten bir şarkı oldu. Hem sözleri hem e, söyleyenin o mistik ses tonu inanılmaz çekti beni. Bayılarak dinlediğim bir diğer şarkı. Aa, bu arada bir önceki şarkıyı e, birkaç kişiye dinlettim ve onlar da böyle müptelası oldu. Ondan da bahsedeyim. Bu çok özel bir şarkı. Sözleri çok güzel, müziği çok güzel. Keşke müzik de eskisi gibi kalsaymış dedirten bir şarkı bence. seksenlerdeki doksanlardaki şarkıları ben çok daha dokunaklı buluyorum. Eminim siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Hatta daha bile eskiler, böyle altmışlardaki yetmişlerdeki şarkılar daha anlamlıymış. Daha duygularla yazılmış sanki. Yine çok sapıyorum ben konudan ya. Bunu hep yapıyorum değil mi? Neyse. Ee, Sen Hep Benimsin isimli şarkıyı e, çok dinledim. Hmm, müzikleri de geçtik. Ne kaldı geriye? Vallahi başka ne yaptım Nisan ayında bir düşünüyorum. Düşünmeden oturduğum için kameranın karşısında böyle şey oldu, biraz duraksayarak oldu, farkındayım. Başka ne yaptım ne yaptım? Ha, yediklerimden biraz bahsedeyim. Yani yediğim bir şeyden bahsedeceğim. Vallahi sokakta bir sürü midye yedim. Yani e, vapurdan indim, midye yedim. Gece eve dönerken bilmem ne durağının önünde midye yedim. Limonu sıktım yedim, limonu sıktım yedim. Sokakta çok midye yedim. Yani Nisan ayı favorilerimden bir tanesi <laughs> o olabilir, öyle söyleyeyim. Yeşil erik yaza dair en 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 sevdiğim şey diyebilirim. Deniz haricinde yeşil erik kesinlikle. Benim için yaz yeşil erik demektir. O yüzden çok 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 fazla yedim. İnsanlık için belki küçük ama benim için çok büyük bir şey. iki yüz elli bin küsur insan şu anda beni izliyor.
Ee, ve on bin kişiye nasıl sevindiysem aynı coşkuyu inan ki, inanın ki burada hissediyorum. İnan ki ne ya? İnanın ki burada hissediyorum. Yine konudan konuya, daldan dala atladığım bir video oldu ama o kadar birikti ki içinde bunu da söyleyeceğim, bunun için teşekkür edeceğim demiştim. İnşallah bir şeyi atlamadım. Öyle minnetlerimi sundum. Başka bir şey gelmiyor vallahi aklıma. Bir sonraki videoda görüşürüz bence. Bence iyidir. Burada kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.